İleri düzey limit soruları 17. Bu videomuzda ileri düzey limit sorularına bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. For fx eşittir 1 bölü kök x artı 1 şeklinde bir fonksiyon verilmiş. X0 eşit 0 and epsilon eşittir 1 bölü 3. Şuraya bir virgül olsa güzel olur. Find L eşittir limit x x0'a giderken fx. Bu limitin sonucunu bulmamız isteniyor. Yani buradaki L değeri isteniyor. And e delta büyük 0 such that, bir de delta değeri bulmamız isteniyor. Şöyle ki x eksi x0'ın mutlak değeri 0 ile delta arasında olacak. Limitin epsilon deltaları mı yani? İse fx eksi l küçük epsilon olacak. Burada birinci adım gidip L'yi bulacağız. L'yi bulmadan zaten hareket edip delta'ya gidemeyiz. Şuradaki x0'ımızı ve fx'imizi getirip yerine koyalım. Limit x, x0'ımız 0. 0 şuraya koyduk. Fx'i getirip koyuyoruz. Bu 1 bölü kök içinde x artı 1. Burada x yerine götürüp 0'ı koyarsak 1 bölü kök içinde 0 artı 1'den 1 bölü kök 1, o da 1 bölü 1'den 1 eder. Yani bizim L değerimiz 1. L'yi bulduk. Bunu herhangi bir şekilde ispatlamamız istenmiyor. Sadece L'yi bul diyor. Şimdi delta'yı bulacağız. Delta'yı bulmak için başlangıç noktamız şu epsilonlu kısım olacak. Çünkü epsilonun ne olduğu verilmiş. Fx'i yazıyoruz yerine. Şu 1 bölü kök içinde x artı 1 eksi L'yi ne bulduk? 1 bulduk. 1 küçüktür epsilonumuz ne? 1 bölü 3. Burada mutlak değeri kaldırdığımızda bu 1 bölü 3'ün eksilisini bu tarafa atarız. Eksi 1 bölü 3. 1 bölü karekök içinde x artı 1 eksi 1 küçüktür 1 bölü 3. Eksi 1'i her iki tarafa atalım. Eksi 1'i bu tarafa attığımızda artı 1 olarak geçer. 2 bölü 3 x artı 1. Eksi 1'i bu tarafa attığımızda 4 bölü 3. Şimdi eğer ki her iki tarafta pozitifse takla attırdığımızda şöyle a küçük x küçük b. Bu artı bu artı. Ters çevirirsek bunu 1 bölü a 1 bölü b 1 bölü x yaparsak bu eşitsizlik yön değiştirir. Niye pozitif pozitif olma ihtimali üzerinde duruyoruz? Çünkü bu sıfır olursa bir ters çevirmede tanımsızlık ortaya çıkar. Öyle bir şeyin olmaması gerekir ki böyle bir şey yazabilelim.
Veya birisi artı birisi eksi olursa gene zaten işaretsel sıkıntılar da ortaya çıkar. Bir de sıfır tanımsızlığı vardır tabii ki. Burada öyle bir şey yok. Hepsi pozitif. Ters çeviriyoruz hepsini. 3 bölü 2 büyüktür kök x artı 1. Hepsine takla attırıyoruz. 3 bölü 4. Her tarafın karesini alalım. Buradan x'i tam olarak bir elde edeceğiz. Her tarafın karesini alırsak 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4 büyüktür. X artı 1 büyüktür. Karesini aldık 9 bölü 16. 1'i her iki tarafa gönderelim. Şu tarafa geçelim. 1'i bu tarafa atarsak 9 bölü 4'ten 1 çıkartırsak 5 bölü 4. X. Bu 1'i bu tarafa atarsak 9 bölü 16'dan 1 çıkartırsak eksi 7 bölü 16. Şimdi delta biz bundan buna ulaşabilmeliyiz. Burada şimdi bunu açtığımızda devam eden kısımda buradaki x0'ımız zaten 0. X eksi 0'ın mutlak değeri küçüktür delta olacak. Yani mutlak değer x küçüktür delta. Mutlak değeri kaldırırsak bu taraf eksi delta, bu taraf delta. Bunu buna eşitlersek küçük tarafa delta 7 bölü 16 eder. Bunu bu tarafa eşitleyecek olursak büyük tarafa delta 5 bölü 4 eder. Bunun bir benzer sorusunu daha çözmüştük. Delta için iki olası sonuç bulduk şimdi. Delta bunlardan hangisi daha küçükse o olacak. Delta minimum 5 bölü 4 ile 7 bölü 16. 7 bölü 16 ile 5 bölü 4'ün hangisi en küçükse bizim aradığımız delta odur. Büyük olanı aldığımızda bu fx eksi l'nin epsilondan küçük olmasını o aldığımız delta için oluşacak aralık her durumda sağlamıyor. Bu nedenle bu ikisinden küçük olanı almamız gerekiyor. Delta 7 bölü 16, bunu 4 ile genişletirsek 20 bölü 16 eder. Tabii ki küçük olan 7 bölü 16. Bu nedenle bu sorudaki deltamız 7 bölü 16 olacaktır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.